Anacığım. Şimdi yemeğimizi yaptık gidiyor.
Evet.
Şimdi ne dolduruyorsun bakay?
Sigara böreği yapıyoruz.
<laughs> Sigara böreği sarıyor annem. Sigara böreği sarıyor.
Hmm.
<laughs> Kolay gelsin bakay. İçine ne attı bunu?
Maydanoz, pul biber, patates.
Evet. He. Tuz.
Evet.
Maydanoz da attık. Nane de atabilirsiniz. İsteyen istediğinde karabiber, karabiber atabilirsiniz. Annem şimdi dolmasın sarıya. Anne tersten sarıya yıkı.
Bunun tersi yapamıyorum.
Ha. Annem tersten ye.
Ne konuluydu bu?
Abu, kalın yapıyor ana. Niçin kalın yapıyor şimdi sen bunu?
Ülkeden, ülkeden.
Ha, yukarıdan yapıyor mu?
Hmm.
Hmm. İyi, suyu mu sokuyor yani? Ne yapıyorsun?
Yapısın diye.
Yapısın diye su kullanıyor annem.
Evet.
Herkes düz gidiyor, annem ters gidiyor. Maşallah. Bu da bir kabiliyet anacığım.
Moda moda.
<laughs> Moda mı? Hmm, moda de annem, moda. Yeni moda diyorsun yani.
Her yanlarım kırılıyor. Nazar var.
Nazar mı var?
Var.
Akımasın takipçilerin sağ.
Vallahi beni okuya çok kötüyüm ben.
Ha.
Gerçekten.
Evet.
Ali gelsin okutacağım kendimi.
Abo.
Ay.
Hazır yufkayı kesmiyor mu? Hazır mı aldı şeyini?
Evet.
Ha evet. Kendi annem kendisi aldı.
Aslında açma daha iyi oluyor da. Şey, hazır hazıra kesme.
Kesme. Az daha yumuşak.
Evet. Bu sert oluyor.
Güzel. Bu sert oluyor. Ama bu yakıştı pratik diye öyle yapıyoruz. Ver bakalım anacığım. Anacığım bugün börek sarıya mı? Biraz börekler kalın geliyor duruyorlar ama o olsun.
Ötele.
Gider anacığım o çıtır çıtır gidiyor anacığım o. <laughs> Anne peynirli yapmıyor mu?
Niye böyle oldu bu? Peynir çok pahalı.
Peyn ya peynir kendimiz yaparız da e, ben patatesli seviyorum.
Şu.
Peynir ekşi oluyor. Patatesli sigara böreği. Oluyor mu be?
Sırada böyle bir ya.
Bu daha lezzetli oluyor. Peynir e, ekşi ben, ben pek sevmem. Böyle daha lezzetli oluyor. Bu da böyle acılı oluyor böyle. Peynir için de acı atabilir de atabilirler de atabilir de. Hani böyle daha güzel oluyor.
Ne kalın oluyor?
Niçin kan oluyor yani bu?
Bir ben. Çünkü çok kalınmış be.
<laughs>
Gevşek mi oluyor ben? Şu güzel oldu bak.
Gevşek yapma anacığım.
E parmak tutmuyor zaten.
Ha. Su da kaynar tıngır tıngır.
Bunu yapıyoruz.
Ha. Kaynasın bakay. Bizleri izleyen tüm değerli takipçilerimize sevgi selamlarımızı gönderelim buradan tekrar tekrar. Anam kabuskasını büşüdü. Çorbayı da ben yaptım. Yemeğimizi anamdan yedik. Ee, şimdi de ne yapacağız? Dolmamızı doldur yani. Aman ne dolması be. Sigara böreğini doldurdum <laughs> soruyor. He, oo, kız ana güzel yapıyor kız.
Hı.
Ha, oo, güzel oldu güzel. Maşallah.
<laughs> Olsun olsun anne. Elden kova. Evet bakınız. Kalem gibi ana. Suya batırıyor annem.
Sen ne yapıyorsun? Yumurtanın şeyi mi?
Yumurtanı akıdan mı batırıyorlar, yavadan mı batırıyorlar bilmem ki.
Muhtemelen.
Ana bu sana kuru yufka yapacağım be.
iki yüz tane yapacağım.
Kaç tane?
iki yüz.
Çok değil mi anne?
Yetmeye. Börek Ramazan'da börek yaparız şimdi.
Ha. iki yüz tane annem kuru yufka yapacakmış. Siz değerli takipçilerim, sizler yapıyormuşsunuz kuru yufka. Ne yaptınız bu sene? Ramazan geliyor. Aslında Ramazan'da yapalım ki hani yapanlar.
Bir tane yapalım.
Yaparlar.
Bizim var bilmiyor ki mi?
Bizim var da. Yani biz ne yapacağız ondan bilmiyorum ki ben, biz börek yapmıyoruz ki o. Börek mi yapıyorlar Ramazan'da, ne yapıyorlar?
Çılbır yaparız.
Çılbır yapıyorlar Ramazan'da.
Sade çılbır yiyeceğim ben.
Allah Allah. Sade çılbır yiyeceğimiş. Anam.
Bir buçuk milyon çok pahalı ya.
Değil mi? Bayağı bir şey.
Pahalı.
Pahalı tabi. Annem buraya çizdi.
yirmi beş gün olsun yaparsa iki yüz iki yüz elli tane.
yirmi beş kilo undan ee, ne kadar geliyor anam?
Gördüğünü bakıyor.
Ee, ne kadar yufka gelir arkadaşlar? yirmi beş kilo undan ne kadar kuru yufka geliyor? Bezelerine bağlı. Bezeyi küçük yaparsak ee, üç yüz dört yüz tane geliyor. üç yüz tane geliyor mu? iki yüz tane geliyor ya.
dört yüz gelmez lan.
Gelmez. iki yüz üç yüz tane, iki yüz üç yüz tane geliyor. iki yüz elli ya da. Duruma göre gelen ne bileyim ben.
Hmm.
O kadar gelebiliyor. Vallahi annem yapıyor. Şimdi bunu kızartacağız biz. O anacığım böyle böyle sarsın bakayım. Ne güzel sarıyorsun yani. Tıngır tıngır.
Kalın oluyor.
Karın oluyor mu?
Şeydeki olan incecik oluyor. Yufka alıyoruz ya.
Onlar daha yumuşaklar hani günlükle ya. Bu neden böyle önemsememişler, kesmişler. Biz hazırını hazırını almadık.
Çok kalın ya.
Hazırı olmuyor işte. Kalın düşüyor herhalde biraz.
Çok kalın oluyor.
Olsun ben ne? Kalın malın. Kalın değil aslında o. İyi boş ver. Börek börektir. İncesini açasam bunu da. Kaburta bu.
Bu da tabi bu.
Kabur mu? <laughs> İyi bakayım ne yapacağız anne be. Bahçelerde işleri bitti mi anne? Takipçilerimiz soruyor. Başladayım dedi.
Gazımı bile vurmadım tabi.
Gazma bir formadayım ha.
Ot, ot, çamur.
Ot. Tamam. Bu sene havalar hep yağmur gitti.
Ben hava açmacı bir şey bile yapamam.
Hep e, şey olduğu için, yağmur gittiği için maalesef olmaya yetişmeye yani.
Olmuyor. Hava açmacı yapamaz.
Öyle. Sağlık olsun anne be.
Açar yaparız. Bir otu yediririz, sonra da veririz pat pata.
Açınca yaparız. Tabi pat pat yani şey.
Ben uğraşamam.
Ya hamur önceden belliydik hani bahsedin biz.
Yani sonra kendimizi gelemedik ama.
Oo ne zor oluyordu anne ya.
Çok kötü.
Çok zordu, çok zordu. Pat pattan pıt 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 yap yap belle belle bitme. Ama pat pattan bellenen yer daha çok kabar yani.
He?
Pat pattan bellediği bahçe, gazlı bahçe, pat pat diyorum ben de. Bellen bellen.
Kabarıyor.
Belle gazdığı daha bir bahçe böyle e, şey oluyor. Pof pof oluyor. Hava alıyor ya toprak.
Hmm.
Kum gibi oluyor. Ama pat pat sürüldü mü oturuyor. Hemen yapmaya gerekecek pat pat yakısından. E bizim pat patımız olmadığı için bir kere şöyle aslında bir kere süreceği tekrar otuyla bir de süreceğiz anne. Şimdi sürmüş olacağız sen otuyla.
Hmm. Pat pat alacağım da.
Tekrar gene şey yapacağız. İşte pat pat alacağız ama hani evi yapıyoruz diye hep geri koyuyoruz. Evi daha yapmadık. Evi yapacağız. O yüzden geride kaldığımız için pat pat da geride kalıyor.
Seneye olursun.
Aslında pat pat alıp e, bahçemizi sürsek çok iyi olacak.
İki sürü sür.
Değil mi? İki sürü sür.
Yani alacağım ya.
Güzel oluyor. İnşallah bakalım biz de alma yani şu an için almıyoruz da yani şu an bu sene için alamıyoruz yani. Keşke almış olsaydık. Ondan sonra bahçemizi pat pattan sürerdik. Soğan patates dikerdik. <laughs> Değil mi anne? El pat pattan sürse soğan dikebilirsin.
Tıkıyoruz yok ya.
Kum gibi olur. Çeteliyoruz. Gene şey gibi kesekler. Büldüğü taş gibi. Olmuyor ki.
Bu sene gelsin de. Seneye alır ki.
Bakalım bilmiyoruz. Duruma göre şey yapacağız. Topla yumurtayla gıdaklayla ne?
Yumurta almaya geldim mi bu uşağı?
Ha geldi ya dün.
Ben nereye?
Sen önceki gün çaycuma'da.
Kaç tane aldı?
O, otuz.
Kuluç getireceğim.
Ha. Kuluçka yanına.
Geçen sene alacak mı?
Ha ha ondan önceki sana.
Çok şey, çekik gözlü bir çocuk.
Ondan ondan önceki sana.
İyi.
Patateslerimiz doldusun anacığım bakın vallahi doldu anne. Doldu anacığım. Bir de bunu bunu da kızartırız.
Bu sene.
Kızartkanı çekerim ben size. Sigara böreği nasıl olur? Hamurcu teyzeden. <laughs> Oo, çok güzel oldu anne. Elleri kolları sağlık.
Bana bir şey kalmadı.
Bak aa bitti gördün mü? Bir taneden kaç tane geldi? bir, iki annem orada. üç, dört, beş. yirmi tane anne. yirmi yaprak varmış arkadaşlar şu üçgen şeyde. yirmi tane az değil mi ki? yirmi tane. Evet. yirmi tane geldi arkadaşlar hazır şeyden. Hazır tabii yukarıdan kesip de yapabildik. Olsun, sağlık olsun. Şimdi bunu bir de kızartmasını yapacağız. Anam gene tersten sarıya.
Tencere vardır şeyde.
Anam tersten sarıya.
Hmm, ben yapamam.
<laughs> Aile Gül abla selam söyledi.
Aleyküm selam. Benden de selam.
Onun kız kardeşi varmış Almanya'da, ablası varmış. Ona da selamlar buradan. Ablası, ablacığına selamlar, Almanya'da kendisi. Ablamıza selamlar. Tren mi geliyor? Kömür treni geçecek herhalde.
Küçük ya.
Hangisi? Ne bileyim ben, küçük gezmişler.
Hı.
<laughs>
Bir kolu.
Tren geliyor. Trene bak tren.
Odun gibi.
Odun gibi mi?
Vallahi kalın. Ötelek gibi bu.
<laughs>
Buzlakta da vardı bizi.
He, donucu da değil mi?
Hmm.
Ya bize yap şey yapacak kişi yok. Uğraşılmaya ya annemle birlikte.
Selda gelseydi yapardı.
Selda yapardı da hani onu da uşağıyla anne.
Ama çok bırakmaya bırak çocukları.
Uşağı kabar anlamaydı annem. O yüzden.
Çorap giymemiş baksa ya.
Çorap mı giymeye? E, yakmış mı?
Hep sobada yakmış. Yakmış.
Abo.
Vallahi yakmış.
Eyvah eyvah. Ana kalem gibi oldu kız bunlar ya.
Selda hani yeni çorap attı kendi ya.
Abo.
Çorap nerede demiş? Yanıyor demiş.
Sobaşı nasıl atabiliyor?
Zaten soba yakmış, kartonlar varmış.
Eyvah. Elini kalk kızı niye kalk?
Tutuşunca da sonra da yanakını koymuş, kapağı aç, anası açık mı hemen atmış çorap dolmuş içine.
Eyvah eyvah. Elini mi niye kor?
İsmail'den bazı yaramaz abla.
<laughs> Simay seni buradan izle. Kıvanç seni buradan izliyor. Kıvanç selam söyle. Kıvanç de. İzliyor mu seni?
Anneanne diyor. Kıvanç oğlum. Halim geldi mi Halim?
<laughs>
Zaten rahat koymuş Halim böyle o.
Kıvanç izle. Anne eline alıyor. Arkadaşlar buradan e, şimdi takipçilerimize konuşuyorum.
Anneanne.
E, alıyormuş eline telefonu.
Anneanne açtı.
Anneanne aç diyormuş. Açıyormuş YouTube'dan bizi izliyormuş. Bacak bacak üzerine at ya.
Ya, yatıyor mu?
Yattığı yerden bizi izliyor. Ay çekmişse Selda koymuş atmış bana.
Bacım yapmış mı?
Ha atmış öyle çeki şey yapmış, ayakları kalmış da.
Allah Allah.
Bizi izliyormuş öyle. Kıvanç desen o da duyar seni o.
Kıvanç oğlum.
<laughs> Simay da söyle. Simay da o şey var.
İsmail okula gidiyor benim kızım.
Evet.
Ben kızım her şey varacağım bayramda.
Ha bak okula gidiyor diye anneannesi.
Kızım.
Aferin benim Simay'ıma.
Güzel benim kızım.
Evet. Bakınız. Biz dolmalarımızı sardık. Çok da güzel oluyor. Dolma, ne dolma sen hep ben dolma diyorum.
Bunu çok çocuk ha.
Benim, benim dolma yesim geldi. Bağ dolması yesim geldi anacığım.
Saramam ben.
Eldeyken sarılsa ya ne? Aa, olmadı şimdi anne.
Bir Sevda'ya sardı.
Aa. <laughs> Haydi bakalım arkadaşlar.
Ya.
Ben anneme şimdi sarmada yardım edeceğim biraz. Ee, işlerimiz sonra ahıra gideceğiz. Ve ee, kızartırken de çekeceğiz mi anne?
Çıkacağız çıkacağız.
He?
Evet.
He, hadi bakalım.
Çünkü Ali Bey gülüyor. Evet der.
Ali Bey mi?
Evet.
Buam gelemedi gitti.
Bu ne kalın kız bu Hakan.
<laughs> Hadi bakayım. Anam kalın malın diye diye sarıya.
Şu an çok kalın valla. Bak neyli kalın.
Ha.
Bak.
Kalın de annem. Olsun anne. Olsun bu kadar olsun ya, nefis koylasın, önemli değil. Görücü çıkmayacak bu.
Bunda fazlaymış herhalde Hakan.
Fazla değil anne, öyle gözüküyor. Değil değil. Kalın olduğu için kabarık gözüküyor yana.
Hmm.
Bak gördüm odun gibi. O yüzden kalın duruyor. Bakın anamı burası şey tarhana burada duruyor arkadaşlar.
Kapalı.
Tarhanamız da bekle ya.
Tacımıza
Isıcak yere koyduk. Ee, acımadı de annem. Kabarıyor de neyse.
biraz daha duracak.
Ha. İyi bakalım ana. Şimdi kızartık anda çekeceğiz mi video?
Buradan almalı onu buradan. İnşallah.
Haydi bakalım. Anam şimdi de sigara böreklerini attı. Şey içine. Anacığım. Atsa şöyle atmasa ya. Ha.
Öyle.
Çalışmıyor mu bu?
Keşke bedeli simeyi deseydim.
Ha, evet. Yeseydi anacığım. Ana.
Aklıma gelmedi.
Yuka açılıyor mu anne?
Ben
Hadi bakayım açma yukaları.
Uğraşılıyor lan.
<laughs> Ne bileyim anacığım ben gı.
Abla.
Çıtır börek ulan ne? Patates açılması için dursun. Bakın arkadaşlar.
Bak yoksa.
Ee, anacığım yapıyor. Yemeğimizi de pişirdik. Yemeğimizi yedik. Şimdi de akşam atışmalığı yaptık.
Öyle.
Patatesli sigara böreği.
Ben bir taksi böyle almam.
Bir tane hazır yukalım anne.
Hazır olun.
Hazır alalım. Hazır keseriz.
Keselim.
Yaparız anne.
Aynen.
Aynen de anam be. Ay anacığım benim.
Soğuk var.
Kızarıyor mu? Kızarıyor anne, kızarıyor. Oo.
Çırpakta
<laughs> Bak bak burada şey maşa var anne ya. Bunu aktar bak. Maşanın al seni. Dikkat et, yüzeye yüzeye geliyor. Yağ sıçaram sıçaram. Allah muhafaza.
Alim daramalı.
Evet, Alim Bey geziyor. Ama artık yasak saat geliyor ya, şimdi geliyor.
Hmm.
Hmm. Evet, karşımızda komşu bu akşam Muhammed.
Hmm.
Anacığım şimdi nereye gideceğiz? Garibe gidelim mi?
Hmm. Gönlümü çekme ya.
Gönlünü çekmeyin. Trenle iki saat anne.
Bacakım şişiyor.
Tren, iki saat trenle gidiyoruz anne. iki saatte geliriz, dört saat. Ee, iki saat orada dururuz. dört, <laughs> altı saat. Yani sekizde gideriz. onda oradayız. on bir on ikide tren kalkıyor. iki üçte eve geliyoruz anacığım. Olmaz mı?
Bilmiyorum.
Gidelim, kısa gelen gider.
Bilmiyorum.
Oranın pazarı salı cumartesiymiş herhalde anne.
Cumartesi safaya.
Cumartesi gitmiyoruz. Salı, bir salı günü gidiyoruz. Ee, gezip. Oranın pazarı orada herhalde, istasyon değil mi?
Ben tanımam bilmem.
Evet. Biz bilmiyoruz ama.
Kızar kızar tanımam.
Annem kızarsın da o.
Öksürüyor ben de hastayım bu.
Anacığım dikkat et.
Şöyle. Öksürüyor anacığım. Ah anacığım ah. Ne yapalım annem?
Üşüdüm şimdiden beri.
İki günden beri üşüdük. Havalar soğuk. Ya soğuğumuz yeniyor da. Hayvanlara git, hayvanlara gel. Şeye gittik, Zonguldak'a gittik. Zonguldak'a çektik. Ondan önce ne çektik hani biz? Salı pazarını çektik.
Hı.
Salı pazarını çektik. Öyle gidiyoruz arkadaşlar. Kızardım anacığım.
Şey bakayım baba.
Maşa var orada al anne. Kızaranları al yavaş yavaş. Al bakayım anacığım. Burası ak gibi gözüküyor ama o.
Bu yetişi varsa gel onu babaya götür.
<laughs> Bu mu diş kesmedi annem. Yo iyi iyi rengi. Tam renginde. Patatesli sigara böreğimiz. Anne bir hölemez yapalım.
Tamam.
Ee, takipçilerimize. Başka ne yapalım? Soğan dolması, incir dolması. Hep onları yapalım.
İnşallah.
Değil mi? Bunu sıcağına yiyeceğiz seninle. Çok hoşuma gidiyor.
Sıcak niye biliyorum ben tamam yani ya.
Yanıyor mu?
Zaten yara.
<laughs>
O yüzden
Yanıyor da yanacağım. At var mı ben seninle? Var mı içinde daha?
yiyemiyorum ki.
Ha. Yardım edebilirim yani. Kalem gibi anne. Ben de sardım arkadaşlar. Benim sardıklarım hangisi? Aha şu.
Ötüre benziyor.
Hayır hayır benim sardım değil bak. Benim, ben bunu sardım. Al. Açacağım anne. Ha. Anam alıyor vallahi. Çok çok güzel. Buradan bizleri izleyen tüm değerli takipçilerime tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Köylülerimize selamlar sevgiler olsun buradan. Bizleri sevenlere. E sevmeyenlere de selam olsun değil mi be anne?
Beni herkes seviyor.
Aa!
Beni sevmeyen yok.
Anam sevmeyen yok bende ya. Aferin anacığım sana be.
Ben, bizi herkes seviyor.
Telefonumuz sağ olsunlar, sağ olsunlar. Seviyorlar. Komşularımız hep uzaklardalar. Zaten burada üç beş tane evim, ev var zaten. Önemli olan hayırlı komşu olmak. Hayırsız da değil. Bakın arkadaşlar. Biz iyiye yaklaşana iyilikten gidiyoruz. Kötülüğe yaklaşana da kötülük hiç kendimiz geri çekiyoruz. Anam ne güzel bu. Hmm. Bu soğuyunca herkesin kötülüğü kendine değerli.
Herkesi kötülük kendine. Ne yapalım? Herkes iyilik yapıyor. Bazı kötülük yapıyor. Ne yapacak?
Tabi. İyilik yap denize at demiş atalarımız anacığım. Bakın arkadaşlar.
Atasözü.
Oo, atasözü. Annem kızartıyor vallahi. İşte bu sizin su yağını çekince ee...
Çok yemek yoksa yemiyoruz bir de.
<laughs> çok gelmezse yemez anne, dişleri kesmez.
Hayır hayır.
Tayır tayır. <laughs> Ağzın ağzın. Yeriz anne. Soğuyunca yumuşağı o.
Sonra zaten bir şey geliyor.
Ha, soğuyunca yumuşağı anne. Ne yapalım?
Zaten üç dört tane var.
Salı pazarına gidiyor. Ne çok kişiler tanıyormuşlar bizi salı pazarında.
Eğlendik orada.
Çok tanıyorlar çok. Fatma Nine'den ayrılamadık.
Hı hı.
Ne yapsın? Tren yolu istasyonu yakın bize. O yüzden annemin torunları geldi yine.
Ne ne Hasan. Ne ne diyor?
<laughs> Ha işte dek gelmedi.
Sıkı bırakırsan sen girdin ya uşaklar. Çantam aramadı kazan.
Ha. İyi bakalım.
Mehmet'ler böyle uyuyor diyor.
Uyuyor değil mi? <laughs>
Mih mih diyor, mih diyor. Mehmet'ler yok diyor. Ben kafasını böyle yürümüş böyle uyuyorlar diyor. Ya.
Allah Allah uyuyor değil mi?
Aa, maşallah akıllı yavrum benim.
Anne anne ya. Anne Kıvanç ne kadarlık? Kıvanç kaç?
Bir şeye girme tam. Bir buçuğa girme, bana ikiye girme diyeceğiz.
İkiye girmedi. Ağustos, Ağustos'un başında, Temmuz'un sonunda iki yaşında.
Tamam.
iki bin on dokuz, iki bin on dokuz doğumlu.
Mart, Nisan, Mayıs, üç, dört ay var tamam.
Aha, iki bin on dokuz doğumlu. Simay iki bin on üç doğumlu, Ağustos üç.
Sekize mi giriyor?
Kıvanç iki bin on dokuz doğumlu, Temmuz yirmi dokuz. Ha?
Sekize mi? Sekiz lira.
Simay sekize gidecek Ağustos üçünde anne. Ee, öl, ölmeyen büyüyor ya.
Kocaman oldu bak.
Tabii. Her sene bugün bugün büyüyorlar ne? Ne yapsın uşaklar?
Üstüne.
Büyüsünler ya.
Adam olsun.
Ne yapsınlar? Sen yaşlını anacığım.
Sizin uşakları görsen bir de ondan sonra öldürecek.
Allah. Ta ta dur ta torunlara verirsin anacığım sen.
Eyvah maşallah hastayım ben.
<laughs> Ana torunları düğünde ne oynarsın sen? Çengel değil oynasın, çengel değil ana.
Göremem.
Niçin göremeyeceksin anacığım ya? Allah Allah. Öyle niçin değilsen ya?
Hastayım ben.
<laughs> Hasta Allah. Hastayım demen öyle ölünme anacığım. Toru ta Simay diyor. Oo Simay. Simay bak sekiz yaşına giriyor diyor. yirmi sene yirmi sene sonra yirmi sekiz yaşında.
Yaşım belli.
yirmi sene sonra sen yetmiş yaşında ana.
Yetmişim ben zaten ölümü göremem.
<laughs> Aa, olur mu? Olmadı şimdi. yetmiş yaşında insanlar şimdi ooo tane ölüm yaşı yükseldi. Allah bilir gene de ölüm yaşı yükseldi anacığım. Şimdiki dünyada ölüm yaşı yükseldi. Ülke ülke olarak, dünya olarak tıp ilerleye.
Hastayım.
Ee, tabii.
Açıldı ne ya?
He? Aç anacığım, açmayan açma kız.
Açıldı.
<laughs>
Çok çok herhalde.
O kesin seninkilerdir kesin. <laughs> Hadi bakayım.
Alsam ki?
Öyle.
Alsam bunları
Yo yo alma da kızar o. Açıktan kızar olsun. Kızarsın.
çok olacak ya.
Maşallah bir tepsi börek oldu burada.
İleride var kahvaltı da halimiz.
Ha kahvaltılarda yürürüz. Olsun.
İşe giderse yarın o gider mi o?
Ha bilmiyorum ki o.
Kimse gidiyor mu? O sefer soruyor şimdi.
Bilmiyorum ki anne. Evet. Ben geldim anamın yanına.
Sigara böreği kızartıyorum.
Ha, sigara böreği kızartıyorum diye anam.
Evet.
Ben gelince anam tabi ayrı neşelendi. Anne niçin böyle oldu?
Evet.
<laughs> Evet. Anacığımın yanında.
Çok yediler bana bu babası da.
Çok yedi ama.
Evet.
Desinler desinler. E, biz de hamurla bir şey olmaz deseydik.
Ben her zaman yapıp bilmiyorum diyorum ben de.
Ha, her zaman yapmıyorum değil mi?
Şimdi herkes yiyor, yemen yok ki.
Tabi tabi herkes diyor. Hani hamur işi zararlı, doğru söylüyor da. Aman ölme çözüm be ne iyi gitsin.
Böyle şöyle be.
E anne serme kömeç yapmadık ya.
Öyle öyle valla zaman
Serme alim geldi anne. Serme kömeç yapmadık ya.
yapacağım.
Yapacağız mı?
Derdim duruyor her gün.
Serme yapacağız, kömeç yapacağız. Mısır yaptık.
Yeni saçımı çekme yapacağım.
<laughs> Yeni saç. Aa, onu deneyecek. İyi bakalım.
Yapacağım.
Fatma nine mısır unu verdi. Su değmeninden alim geldi. Su değmeninden onu da malay yapacağız. Bartınlıca halışka bizim tabirimizde hölemez. Genel olarak malay yapacağız. Çiğli. Mutlaka. İzlemede kalın. Yöresel lezzetlerimiz sizlerle. Dışarı çıkalım biz. Ana! Alim gelmiş. Alim hoş geldin.
Alo.
Ne haber?
İyi boya yaptım geldim.
Boya yaptın mı? Ha, alim geldi dedi. Alim seni soruyor.
Paşa nerede paşa?
Seni soruyorlar takipçilerimiz.
Paşa nerede be?
Ha?
Gez, ge, he?
Paşa burada yok.
Poş, paşa yok ya, geziyor diye arada alim. Nasıl geçti alim günü?
İyi, kıvanç yok.
Selda, Selda'ya boyaya gitti alim. Boya yapmaya gitti. Alim geldi şimdi.
Siz ne yaptınız?
Aynen alim, ne yapalım? Dışarıda hava nasıl? Bakın arkadaşlar dışarısı e, gerçekten soğuk gelen ama bir akşam oldu yani arkadaşlar. Günü, gündüz başladığımız e, Gabuska'yla başladığımız günümüze e, sigara böreğiyle noktalıyoruz. Ne diyelim? Sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk sizlerle olsun, bizlerle olsun. Herkese hayırlı ömürler versin Allah'ım. Evet, bizlere de versin. Akşam oldu, akşam oldu insan bir garipse ya. Yani ne yapalım, sağlık olsun be. Mühim olan odur. Haydi bakalım. Bir de ee, sigara böyle sonunu göstereyim size. Bir de babam nasıl, babam ne, ne yapıyor bakalım onu göstereyim size. Haydi bakalım.